Üç bakanlık için yazılı mutabakat imzaladığınızı açıkladınız. MİT Başkanlığı için de sözlü anlaşmaya vardığınızı açıkladınız.
Hı hı.
Keza Kılıçdaroğlu da zaten protokol yaptığınızı kabul etti. Buraya kadar yine süreç bu şekilde işledi.
Hı.
Fakat şu merak ediliyor. Deniliyor ki Ümit Özdağ neden şimdi Kılıçdaroğlu'yla yaptığı bu protokolü duyurma ihtiyacı hissetti? Neden duyurmak istedi diye ben de ilk bu soruyla girizgah yapayım.
Aslında yirmi sekiz üzerinde seçimlerin ikinci turu gerçekleştikten sonra her gün duyurabilirdim. Çünkü yirmi sekizine kadar duyurmama, üzerinde çok durmama konusunda Sayın Kılıçdaroğlu ile konuşmuştuk. Ondan sonra eğer yirmi sekizinde seçimi kazansaydık zaten ben İçişleri Bakanı olacaktım. İki arkadaşım da iki değişik bakanlığa gelecekti. Yani bunu gizleme imkanımız var mıydı? Yoktu.
Protokolde öyle yazıyordu.
Protokolde öyle. yirmi sekizinden sonra e, hiç kapsamlı bir değerlendirme yapmadım. İlk kapsamlı değerlendirmeyi Cansu e, Çamlıbel'le yaptık. E, kendisiyle ben e, ASAM Başkanlığımdan iki binli yılların ortalarına kadar birçok kez e, değişik jeopolitik, uluslararası ilişkiler, siyaset konularında röportajlar yapmıştım. Sonra ama biliyorsunuz yurt dışına çıktı, Amerika'da kaldı, geldi. Yıllar sonra tekrar e, bir röportaj yapmak istedi.
Bir araya geldiniz.
E, hani bu aralar böyle uzun röportajlar da çok yapılmıyor basında. Daha çok canlı yayın röportajları gerçekleşiyor. E, dedik hocam kalıcı olması açısından e, hani uzun hem jeopolitiği hem dış politikayı hem iç politikayı hepsini değerlendirelim. E, yer sınırı da yok. Aşağı yukarı bir buçuk saat konuştuk. E, ve her konuyu ele aldık. İlk kapsamlı değerlendirme olduğu için ilk kapsamlı değerlendirme içerisinde anlattım.
Bana sanki biraz orada da böyle ağzınızdan kaçmış.
Detaylı anlattınız.
Çok bilinçli gibi gelmedi.
Hayır hayır yok, ağzımızdan kaçmadı. Böyle bir şey ağızdan kaçmaz. Ama yani eksiksiz olarak anlattım süreci.
Şimdi ben siz de bu tür şeylere açıksınızdır. Derin devlet işlerinde çok bilirsiniz. Son birkaç gündür de Ankara'daydım falan. Sağlı sollu konuşuyorum. Daha öncesi İstanbul'da da herkes konuşuyordu. Ya hoca onu durduk yere değil bilinçli söylemiştir. Acaba arkasında bir şey mi var? Herkesin kafası.